Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar, kıyametin kendisi kopuyor adeta. İstanbul Gaziantep Federasyonu'nun Antep etkinliği, Gaziantep tanıtım etkinliği. Şuradan bir de uzaktan görün istedim. Bu Fecaat Kalava.
Ayhan Ekmen mi geldi?
<laughs> Abi tutar mısın lütfen? Bizim ikimizi çeker misin? Burada canım ciğerim benim. Öpeceğim seni her şeye rağmen.
Öp canım benim, öp öp. Öp.
Faruk Lök.
Eyvallah.
Sevgili sanatçımız, bizim yegane sanatçımız, yerel sanatçımız. Sesi böyle buğulu, kadife.
Eyvallah.
Canını yerim senin.
Ay Allah razı olsun.
Ne diyeyim Rafım ya?
Vallahi iyidir ya, şükürler olsun.
Yaramazlık yok.
Yaramazlık yok.
Kaç?
Seni gördük daha iyi olduk.
Ay. <laughs>
Birazcık böyle hafif enerjimiz hem yorgunluk var ama seni gördüm biraz modum yükseldi.
Allah'ını seveyim senin.
Şimdi sahne yaptık az önce.
Öyle mi?
Şimdi burada biliyorsun kebaplar, lahmacunlar, katmerler, baklavalar her şey var. Yine bizim orada böyle türküler var. Şimdi böyle onları türkülerle renklendiriyoruz, taçlandırıyoruz.
Evet.
İnşallah seni de birazdan bekleyeceğiz.
İnşallah geleceğim tabii ki oraya.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Kaç gündür buradasın abi?
Yaklaşık bugün üçüncü günümüz.
Üçüncü gün.
Yani üçüncü günü.
Etkinlik çok güzel ama. Benim beklediğimden daha yoğun ilgi var.
Etkinlik çok güzel değil mi? İyi, ne güzel. Hakikaten katılımcılar Gaziantep günlerini bir heyecanla bekliyorlar.
Bekliyor.
Güzel iştirak var. Her şey çok güzel. Kalite 10 numara.
Evet.
Yani Antep'e aratmıyor desek yeri var yani.
Aynen. Aratma ya.
Antep'e hiçbir şey olmaz ama çünkü havasından dolayı o bizim özelliğimiz.
Uymaz. Tabii tabii tabii.
Ama yine de aratmıyor, iyi yani.
Yok aynen. Yani burada nefis körlemeye gelinebilir. Antep'te belirli bir rakım var.
Evet.
Toprağın kendi lezzeti, güneşin kendi lezzeti.
Evet. Evet.
Ama bir de sesin lezzeti var. Canını yerim.
Aynen öyle. Aynen.
Babadan oğula.
Ay Allah razı olsun.
Ay canını yerim.
Sağ olasın. Ha.
Birazdan orada görüşecek mi?
Aynen inşallah. Canlı canlı böyle türküler hep beraber.
Tamam. Tamam. Vay canım Faruk kardeş.
Evet.
Gördüm, çok sevindim. Bizim medar iftarımız.
Allah razı olsun. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum ben.
Canını yerim seni. Ben teşekkür ederim ha.
Bize seni keyifle takip ediyoruz.
Allah'ını seveyim seni.
Gaziantep'imize katkılar sağlıyorsun. Biliyorsun senin o güzel ellerinden yaptığın yemekler, yiyecekler, içecekler insanlar da istifade ediyor yani. He, eyvallah.
Sağ ol. Acizane ben de gönüllülük esasına dayanarak kültüre destek olmaya çalışıyorum, evet.
Aynen, aynen. O çok önemli. O çok önemli.
Faruk abiyle görüşecek birazdan abi.
İnşallah.
Neydi? Alatrik kesildi.
Elektrik söndü, kalkın haşıla.
Kalkın koşular. Tamam, onu orada devam edelim. Abi.
Kakenin içi Antep'in içi.
<laughs> Bir daha söyle.
O da Kakenin içi Antep'in içi.
Tamam. <laughs> Evet. Burada kavurma bitmiş gördüğünüz gibi. Nohut dürümü bitmiş. Burası da kebap standı. Burada da kendi çapında küçük bir izdiham var.
Abi sıkıntı yok, alabilirsin.
Gel abi, gel.
Pardon.
Abi kolay gelsin, merhabalar. Nerelisiniz abi?
Antepli.
Antepli misin?
Ha.
<laughs> Bu lezzetlere aşinasın yani.
Evet.
Bizi körlük değil mi?
Antep'ten geldim ben. Yok.
Antep'te mi geldin? Bunun için Antep'ten mi geldin ya?
Antep'ten geldim.
<laughs> He, anladım, anladım.
Faruk arkadaşımız onun için. Sağ olsun.
İyi etmişsiniz ha.
Antep'e hizmet ediyor sağ olsun.
İyi etmişsiniz ha.
Allah kendinden razı olsun.
Afiyet olsun.
Sizlerden de teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Asmadan gel, asmadan, cicim fistan giymiş basmadan. Yavrum cicim fistan giymiş basmadan. Gel beraber gezelim, bizi deviyeler basmadan. Yallah bizi deviyeler basmadan. Alamadım kaşları karayı, süremedim zevkine sefaya. Yallah süremedim zevkine sefaya. Antep'ini, Antep'ini, ne şirinsin Antep'ini. Haftada bir pazar günü başlanarda Antep'ini. Eller tempo. Pazarcı Halep'e benzer, içinde güzeller gezer, su burcu bağrımı ezer, ne güzelsin Antep'e. Pazarcı Halep'e benzer, içinde güzeller gezer, kırk ayak bağrımı ezer, ne güzelsin Antep'e. Antep'eli, Antep'eli, ne şirinsin Antep'eli. Haftada bir pazar günü, Kavaklıkta Antep'eli. İşte o kebaplar, Dülük Baba'daki kebaplar efendim, işte o günlerden kalan eserler değil mi efendim? Yani bir gün de böyle bir şey söylerler, bizim valimiz atanıyormuş Gaziantep'e. Başpınar'dan girerken lan bakmış ki böyle bir duman var. Lan hemen demiş itfaiye arar. Orman yanıyor, Antep yanıyor filan. Meğer duman vali hemen uyarmışlar. Valim, valim bunlar işte Antep'te her gün kebap yer, her pazar kebap yerlerler. Ya o duman ondan. Yani gördüğünüz dumanlar işte bunun 10 mislisi, belki de 20 mislisi Başpınar'da şimdi dumanlardan gözükmüyor. Maltepe bugün dumanlara büründü, Antep'e büründü. Olsun. Efendim işte çiğ köftesi, lahmacunu yemeyenler bilmez bunu. Haftada bir gün, pazar günü Kavaklık'ta, Başpınar'da Antep'eli dedik. Dedik yavaş yavaş mangal kayıldı, oynayacağız, eğleneceğiz, işaretler geliyor. Ya oynamadan da gitmeyek.
Mektebin bacaları dolur da yalnız, yalnız, yalnız aramızda iki çirtik hanek var. İki çirtik hanek edecek yani. İki hanek edecek. Antepliler öyle derler. Efendim iki çirtik derken çirtik ne demek mesela? Efendim? Efendim? Çirtik bak bu da çirtik doğru. Bu da çirtik ama peki çirtik ne demek başka? Bizde tabii Antep'te böyle kelimeler ayaküstü. Ayaküstü. O da manaya gelir ama işte iki çirtik hanek çalıyor şimdi zaten de. Peki çirtik ne demek? Sevgili Ayhan Ekmen ne demek?
Yok, yok, yok.
Ben geleyim o zaman şöyle.
Yok sen gelme, dur ben geleyim.
Abi şeyin sahibine sorak derler.
Dur abi.
Gel abi gel kardeşim benim gel.
Selam aleyküm.
Efendim iki çirtik hanek A Mucide sayfası, YouTube sayfası, aleykümselam Ayhan Ekmen.
Selam aleyküm. Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Hoş geldin yavrum.
Hem cümleten hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben Antep gönüllüsü bir adamım. Antepliyim, Gaziantep'liyim. Gönüllülük esasına dayanarak kendi sosyal medya hesaplarımdan Gaziantep'i tanıtmaya uğraşıyorum ama Faruk Baba'nın yanında benimki naçizane tırnak çirtik kadar kalır.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çirtik kadar kalır. <laughs> Şimdi çirtik ne demek?
Evet.
İki çirtik hanek önce iki çift laf, iki çift söz demek. Çirtik de küçük anlamına gelir. Yani az anlamına gelir. Hatta eskiler bilirler, çirtikli sahan olurdu. Bilir misiniz? Bu pirinçli şey yaparık ya, börek yaparık ya, pirinçli börek, kıymalı börek, hasbirli pirinçli börek. Çirtiklik sahanla kenarını şey ederlerdi, keserlerdi, güzel kızarsın diye. İki çirtik hanek de, hanek laf söz demek, iki çift laf edelim, iki çift sohbet edelim diye. Faruk abi çok teşekkür ederim. Kültürümüzün şahane bir temsilcisidir. Allah sesine kuvvet versin.
Allah razı olsun, sağ olasın. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim işte Gaziantep'imiz için siz bir şeyler yapıyorsunuz, biz de bir şeyler yapıyoruz. Ne güzel, hep beraber zaten birlikten kuvvet doğar. Şimdi efendim işte çiftlik demek aslında aynen sen söyledin zaten küçük manasına, mini manasına geliyor değil mi? O manada kullanıyoruz. Yani iki hane gedek dedim hemen kısa, kısa gibi oluyor. Bu arada kültür sohbetimizin konusundan bir tanesi de yine Gaziantep ağzıyla carıs ne demek? Evet, carıs. Gel o zaman. Gel, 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 gel. Gel kardeşim bana bir alkış o zaman, bir alkış. Bilenler oldu, buradan bilenler oldu da benim gözüm ona ısırdı yani, ısındı. Gel abi, aleykümselam. Siz de bir tanıyalım şöyle.
Ben Yılmaz Çalışkan, Gaziantep'liyim. Merhaba.
Merhaba. Şeyle dönme ha.
Yılmaz Bey hemen bir bilmeye bildi. Neymiş efendim carıs?
Rezil olmak.
Evet, carıs malamat olmak değil mi? El aleme Rezil olmak. Rezil olmak anlamına kullanıyor. O zaman bugünün hatırasına bir de fotoğraf çeksinler madem öyle. Ben size bu rozeti canı solmadan bu rozeti size vereyim. Kısmetle nasipte bugün bende bu varmış. Aslında Rafık vardı. Rafık da vardı artık dost demek değil mi?
Arkadaşlar dost demek.
Ama bugün kısmetimizde bu varmış. Ama önemli olan işte Antep kültürünü, Gaziantep kültürünü bir şekilde anlatmak, yansıtmak, öğrenmek, öğretmek. Bugünün hatırası olsun. Yani ifşa olmak, evet. Ama bazen biz iyi şeyde de kullanırız değil mi Ayhan Bey? Ya Allah yorum bizi carız ettin ha. Ben seni şimdi carız ettim bak. <laughs>
<laughs> Carıs olmak yani şöyle herkesin bir şeyden haberi olmak, malamat olmak, rezil rüsva olmak.
Evet. Çok güzel.
Carıs olmak ayrı, malamatla beraber var ya hani üstüne katmerledin, carıs malamat oldun değil mi?
Evet. Ama bu daha güzel oldu.
<laughs>
Aynen. İfşa olmak anlamına geliyor yani.
Abi çok özür dilerim. Az önce söyledin sen, bizi şey zannediyorlar.
Estağfurullah.
Rafık dediğimizde bizim Rafık Refik'ten gelir.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de vardır. Hazreti Muhammed'in hadislerinde de vardır. Refik'ten gelir. Rafık dost demek, arkadaş demek, sevgili demektir. Biri size Rafık değilse sizi dostluğuna davet ediyor. Yorum em değilse de çok samimi görüyordur. Ne olur biz yorum em dediğimiz zaman yanlış anlamayın yani.
Alkış yok mu efendim? Şöyle güzel bir alkış, ne güzel. İşte madem Gaziantep tanıtım günleri diyoruz, yemeğimizi tanıtıyoruz. Evet, yiyeceklerimizi, içeceklerimizi, sanatımızı tanıtıyoruz. Ama işte bir de kültürümüzü de tanıtıyoruz değil mi? Değil mi? Dilimiz de önemli. Antep ağzı da önemli. Bunları da böyle ara ara hem biz hatırlamaya çalışıyoruz, hem hatırlatmaya çalışıyoruz. İşte efendim, hani fazla uzatmayak da mektebin bacaları dedi, kim dedi? Allah kepengi kesmeye senin. Hadi bakalım o zaman. Bak kesmeye. Kese desek olmaz. Kesmeye. Hadi oynayacak o zaman. Evet, mektebin bacaları. Ders verir hocalar. Hani bizim hoca nerede ya? Bizim öteki hocamız nerede? Dün buradaydı tamam bizim hoca.
Söylerim ben.
Şimdi dedi ya nerede hoca? Allah kepeğini kesmiyor. <laughs> Haydi bakalım. Evet efendim. Haydi bakalım. Halatırık söndü kalkın ışığına, taşına getirin çökün başına. Çifte kurşun değsin nezik taşına.
Gözlerin kör ola ölesin usta. Çifte kurşun değsin ezik taşına. Gözlerin kör ola ölesin usta. Ölesin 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 usta. Ölmeden mezara giresin usta. Ölesin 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 usta. Ölmeden kabire giresin usta.
Efendim, bir Gaziantep'liler gününün daha sonuna geldik. Faruk Lök'ün bu güzel şarkısıyla bu videoyu da sonlandıralım. Siz size mukat olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ustamın giydiği zamanı sarı. Ustam seni soksun al kızıları. Ustam paran yoksa etme bu kârı. Gözlerin kör ola ölesin usta. Ustam paran yoksa etme bu kârı. Gözlerin kör ola ölesin usta. Ölesin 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 usta. Ölmeden mezara giresin usta. Ölesin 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 usta. Ölmeden kabire giresin usta. Bravo. Bir bilezik çektirdim o da satinlik. Ağzında kırıldı zavallı mekik. Hacerini almaya yoktur ötelik. Gözlerin kör ola ölesin usta. Hacerini almaya yoktur ötelik. Gözlerin kör ola ölesin usta. Ölesin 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 usta. Ölmeden mezara giresin usta. Ölesin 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 usta. Ölmeden kabire giresin usta. Az kısım.
Evet, bir güzel gecenin sonuna geldik. Herhangi bir sürçülisan ettikse affola. Yüreğinizden sevgi, dilinizden dua eksik olmasın. Emeği geçen herkese, başta federasyon başkanımız, bütün derneklerimiz, siz katılımcılar, hepinizin ayaklarına sağlık, şerefler verdiniz. Rabbim izin verirse gelecek sene yine görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun efendim.
Siz size mukat olun.